UEFA BaşkanıUEFA Başkanı Aleksander Ceferin, kıtalararası formatta birçok ülkenin ortaklığında düzenlenen Euro iki bin yirmiye ilişkin samimi ve çok konuşulacak bir itirafta bulundu. Ceferin, B B C'ye yaptığı açıklamalarda formatın yarattığı zorlukları A Milli Takım'ın da izlediği uzun güzergah üzerinden değerlendirdi. Kıtalararası şekilde, birçok ülkede düzenlenen Avrupa Futbol Şampiyonası'nın bir daha görülüp görülmeyeceğine ilişkin düşüncesi sorulan Ceferin, A Milli Futbol Takımı, Euro iki bin yirminin açılış maçında Roma'da İtalya'ya konuk olmuştu. Milliler, on bir Haziran'da İtalya ile Roma'da karşı karşıya geldikten sonra hemen yola çıkıp on altı Haziran'da Bakü'de Galler ile oynamak durumunda kalmıştı. Takımların ve taraftarların kat ettikleri mesafeyi de Roma ve Bakü arasındaki seyahat üzerinden örnekleyen Ceferin, uygulanabilirliğinin zor olduğuna tekrar tekrar değinen Ceferin.